Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Baby Hope B H doksan beş çift sıfır G P sıfır bir Star üç tekerlekli e, çocuk bisikletinin montajını yapacağız. Bayağı uzun oldu arkadaş. Söylemesi, telaffuz etmesi. Hadi buyurun. Bu ürünü aslında takıştırmaya çalışmışlar. Bazı yerlerde problem yaşamışlar. E, bana getirdiler, toparlayıverir misin diye. Ben de elbette ki dedim. Şimdi öncelikle kutunun içinden malzemelerimizi güzelce bir e, çıkaralım, dizelim. Ondan sonra e, şu gövdemizdi. Şu ön teker, ön teker, şu e, tutamağı, şu
O giden oluyor.
direksiyonu,
Gidon baba gidon.
e, şu gölgeliği, gölgeliği. Evet, bu da arka dayama dalgası. Vay baba vay, bir sürü malzeme var bunda ya. Evet. Minik kalp şeklinde bir koltuk. Koltuğun alt e, sabitleme mesnedi. Ya düğüncü gibi hissettim kendimi ha. E, düğün şeyden, kızın dayısından beş yüz lira, emmisinden bin lira gibi falan hissetmeye başladım.
Kızın dayısı beş yüz lira mı verir baba?
Ya ne bileyim işte, bilezik bilezik.
Cumhuriyet altın takar bir şey takar.
Ee, şimdi içinde başka bir şey yok.
Öyle dayı mı olur?
Bir de kullanıcı e, şeyi var, kitabı var. Ona da bakalım. E, malı toplayalım arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar muhtemelen bunlar falan böyle hep toparlanmış, takılmış önceden, e, muhtemelen parça parçaymış ama bakın e, şu tekerleğin takıldığı yerler ve e, şu ayak basma e, mesnenin olduğu yerler, bu zaten geçmeliymiş arkadaşlar. Şu geçmeliymiş. Bunun şu kısmında şöyle bir yayı var. E, şöyle direksiyonu arkadan kumanda etmek için bir e, rot kolu var. E, gövde de birçok yerde toparlanmış. Toparlanmış. Yani ben size tamamen bunu e, parçalayıp sökmeyeceğim. Altındaki yayla birlikte yayla birlikte şu çıkıntısı, bakın şurada bir çıkıntı var. İçindeki girinti kısmına denk gelecek şekilde deliğinden geçirdik. Direksiyonun e, körüğü var, e, kapağı var. E, arkadaşlar aynası ve zili var. Onlar da muhtemelen e, sonradan takılıyordur. Bakın şuralarda vidaları var. Oralardan taktığınız zaman e, yerine geçecektir. Burada şöyle bir pul var. O pulu şu üstüne koyup birazcık üstten bastırıp, çünkü altında e, yayı var çünkü. Yayı var. Şöyle üstten bastıracağız. E, şuradaki deliği e, direksiyondaki deliğe denk gelecek şekilde yerine oturtup ön tarafından bir vidası var. O vidasına, vida deliğine denk getirip Direksiyonumuzun montajını yapacağız arkadaşlar. Evet. Bastırmazsanız bu kolay geçmeyecektir. Dolayısıyla ona dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Tamam. Onu güzelce sıkalım. Şimdi arka tekerleri takalım. Arka tekerlerin bakın şöyle bir e, vidası var. O vidayı şu vaziyette, bir de e, rulman yatakları var. Rulman yatakları da e, bu şekilde. Şimdi yerine bakın şöylece oturtacağız. Sonra arka tarafında somunları var. O somunlarını güzelce sıkacağız arkadaşlar. Orayı da on üç anahtar tutar. Evet. Aynı işlemi karşı tarafa da yapalım. Bu işlemden önce biz bunun e, çamurluklarını takmamız gerekiyordu. Yoksa e, bunu takmak biraz zor olacak arkadaşlar. O yüzden bazı şeyin sırasını kaçırmamak gerekir. İki tane yıldız vidası var. E, çamurluğun parçasına dişi var. Karşı tarafta somun yok.
Üniversite sınavını kazandım.
Direkt
İyi, onu öğren yani üniversite sınavı.
sıkıyoruz arkadaşlar.
Gürcan abi.
Evet. Aynı işlem arka taraf için de geçerli. Şimdi vidayı düzgün sıkabilmek için arkadaşlar şuradaki kapağı çıkarıyoruz. E, malzeme yerine oturtuyoruz. Yerine oturttuktan sonra alt tarafından somunu tutturduk ya.
İki yıllıksın.
Şimdi buradan e, bunu biraz saçma yapmışlar ama yapacak bir şey yok.
İki yıllık
Şöyle bir anahtarla tutmadan
sınav kazanması çok zor.
e, arka tarafındaki somunu sıkmak
Sen bir sınava git, seni göreceğim. Ya güzel demeyecek.
biraz zor oluyor arkadaşlar.
Evet, yönlendirme borusunu kapaklarıyla birlikte takalım. Alt tarafında şöyle bir parçası var. Yine hem e, şu parçada hem de e, alta giden parçada, tepesi aşağı durduğu için alta giden diyorum. E, şurada bir vidası var. O vidasını takacağız ve güzelce sıkacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi oturağın alt mesnedi var. İki tane karşılıklı deliği var ve e, gövdede de aynı şekilde eğimine göre vidaları karşıdan karşıya cıvataları geçirip güzelce sıkacağız arkadaşlar. Bu mesnet aynı zamanda da şuradaki düğmesiyle şöyle dönüp şu, şu sağ tarafındaki kilidiyle e, dönmesi kilitlenebiliyor dostlar. Evet. İki tane altı metrik e, on anahtar tutan civatasını somunlu güzelce tutturup sıkıyoruz dostlar. Bu işlemi yapmadan önce de e, mesnedimizi e, koltuğa öncelikle bir vidalamamız gerekiyor. E, dört tane sac vidası var. Onları güzelce sökelim. Altına tutturmuşlar. Dört tane vidasıyla güzelce sabitleyeceğiz arkadaşlar. Sırada e, şu e, arka sepetin, şu sepetin bağlantı noktası var. Yalnız e, burada şu vidaların ucu uzun geliyor arkadaşlar ve şu borunun e, şuraya monte ediliyor. Bu borunun e, boruya sürtüyor. Dolayısıyla ben bunun uçlarını birazcık penseyle kestim. Siz de birazcık kesip takarsanız e, şu e, arkadan yönlendirme e, şeyiniz, borunuz rahat dönecektir. Yoksa sizi zorlayacaktır arkadaşlar. Evet, hemen ikinci vidasını da güzelce sıkalım ve Montajımızı öbür tarafla birlikte aynı işlemi öbür tarafa yaparak tamamlayalım arkadaşlar. Evet, şu deliklere şu borular denk gelecek şekilde sepetini de arkaya bakın şöyle yerleştirdik. Hatta ve hatta bunun böyle bir de kapağı mı varmış, bir de böyle bir şey varmış. Bunun ne olduğunu çok fazla bilmiyorum. Evet. Bu da böyle. Şimdi direksiyonumuz da bu şekilde çalışıyor. Şimdi kolları takalım. Ha, yaslama ee, ve e, emniyet sistemi var arkadaşlar. Yine e, iki tane burada deliği ve geçtiği yerde de iki tane deliği var. E, boruların içine geçiriyoruz ve e, vidalarını karşıdan karşıya, yukarıdan aşağıya atıp vidalarını güzelce sıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Ebeveyn e, direksiyonunu da bakın kelebekli e, vidaları var. Borularına geçirip güzelce e, sıkalım. İki kademe e, boy kademesi var. E, istediğiniz deliğe geçirip vidalayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Bunların vidaları arka tarafta olsa iyi olur. Dolayısıyla daha kolay e, ayar yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu biraz zor geçiyor. Arka tarafından şöyle vuralım. Evet. Bu da tamam. İse gölgeliğimizi takacağız. Gölgeliği e, takarken şu boruları e, şuradaki şu e, kelepçelere geçireceğiz. Kelepçelerin vidaları var. Onları gevşettim. Tepeden kelepçeleri geçirdikten sonra şurada metal bir mili var. O mile de denkleyip şöyle iyice şuraya kadar geçtikten sonra tekrardan buradaki iki tane kelepçe vidasını sıkacağız. Aynı işlem karşı tarafında da var. Onu da yapacağız. Evet, ve Evet. Onun da montajı tamam arkadaşlar. Şimdi bir de şu mekanizma, koltuk döndürme mekanizması nasıl oluyormuş ona bir bakayım. Evet. Koltuk döndürme mekanizması da bu şekilde çalışıyormuş. Yani çocuğunuzun yüzü size dönsün istiyorsanız az önceki gibi, öne, öne baksın istiyorsanız az önceki gibi konumlandırıp aşağıdaki kilit mekanizmasını demin göstermiştim. Oradan e, yönünü değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, tamamladık. Artık işlemimiz tamam. Şurada aynası çıkmış. Şu aynasını da takalım. Evet. Zili de hazır. Artık bisikletimiz kullanmaya hazır arkadaşlar. Evet. Aynı zamanda da ee, bakın şu gölgeliği zaten söylemeye gerek yok. Şurada kilit mekanizması var. Tamamen kilitleyip gergiye alabiliyorsunuz. Çocuk rahat insin binsin diye de şurada şöyle e, iki taraflı açılan emniyet e, kilit sistemi var. Aynı zamanda kemer sistemi de var arkadaşlar. E, pilot tarzı kemer sistemi de var. Onunla da çocuğunuzu emniyete alabiliyorsunuz. Evet. Kullanırken de biliyorsunuz direksiyonu arka taraftan kumanda edebilmek için bakın böyle de bir kolu mevcut. Evet, bisikletimiz hazır. Artık kullanabiliriz dostlar. Dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.